Merhaba, ben Kübra, Ankara Fen Lisesi onuncu sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere Fatih Hocam'ın desteğiyle Ankara Fen Lisesi'ni kazanırkenki yaşadığım L G S sürecini anlatacağım. Ee, öncelikle e, anlatmaya başlamaya kendi L G S senemdeki e, tempomdan başlayayım. Öncelikle ben L G S odaklı çalışmaya yaklaşık yedinci sınıfın sonu gibi başlamıştım. Yani e, ay olarak Mayıs gibi, Mayıs-Haziran gibi başlamıştım. Fen öğretmenimin de tavsiyesiyle artık gerçekten yedinci sınıfta hiçbir eksimin kalmadığını anlayınca sekizinci sınıf konularına hafiften başlamaya karar vermiştik. Bu başlamak için de her dersten yaklaşık konu anlatımlı soru bankaları edinmiştim. Ve sanırım Ağustos ayına kadar da bu kitapları bitirmiştim. Ama bitirmek dediğim şöyle yani, o konuyu okuyordum, ardından ondan sonra gelen bir iki testi çözüyordum ve en azından sekizinci sınıfta gerçekten güzel bir temel hazırlıyordum. Ee, bazı izleyen arkadaşlarımız e, hocalardan önce kendimizin çalışmasını yanlış görebilir. Ama ben öyle düşünmüyorum. Bence e, ne kadar çok kendinizde alıştırma yaparsanız o kadar çok hem motivasyon hem de e, daha verimli geçeceğini düşünüyorum. Dediğim gibi benim yaklaşık Ağustos gibi sekizinci sınıfta konularımı, konularım bitmişti. Yani en azından hepsinde temelim vardı gerçekten. Ağustos'tan e, okul açılana, yani Eylül'e kadar da e, soruları pekiş, yani soru görmek ve konuları pekiştirmek için kendime yeni nesil sorulardan oluşan soru bankaları edinmiştim ve okul açılana kadar da bu yeni nesil sorularla haşır neşir olmuştum. Yani L G S mantalitesini anlamıştım diyebilirim. <clears throat> Ardından okul açıldı ve e, en azından online eğitim olmadığını düşünürsek okul yaklaşık günün yarısından fazlasını alıyordu ve önemli olan okuldan geldiğimiz vakit e, kendimizin nasıl zaman yönettiği, yani nasıl verim aldığımız. Zaten L G S'de de önemli olan çalışma süresi değil, soru sayısı da değil, e, verim, alınan verim, konunun ne kadar mantığımıza yattığı vesaire. O yüzden okuldan gelince kendinize gerçekten güzel bir program hazırlayıp zamanınızı verimli ve iyi yönetmek çok önemli. Ben de bu zaman yönetimini şöyle yapmıştım. Okuldan gelince atıyorum o gün matematik, Türkçe ve inkılap olsun diyelim ders programımızda. Okulda da bunları işledik. Ben okuldan eve geldiğimde zaten bahsettiğim gibi yazında konuları çalıştığım için yaklaşık altı tane dersin hepsine de bakıyordum ve soru çözmeye çalışıyordum hepsinden. Neredeyse yaklaşık hepsinden. Ee, ve birinci dönem bu tempoyla ilerledi. Ee, bazı aylarda branş denemesi oluyorduk fenden, matematikten. Özellikle okul kurslarında matematikten ve fenden gerçekten güzel bir tempoyla branş denemeleri olmuştuk.
Onun dışında on beş tatile girdiğimizde artık günün hepsi bize kalıyordu ve gerçekten günün hepsine sahip olabilmek çok güzel bir avantaj ve bu avantajı ne kadar iyi değerlendirirsek o kadar verimli olur bizim için. Tabii ki dinlenmek de var bu tatilin içinde, fakat L G S'den önceki son uzun soluklu tatiliniz olduğu için ne kadar verimli geçirirseniz o kadar iyi bence. O yüzden L G S senesindeki on beş tatilde ben birinci dönem konularını tekrar etmeyi tercih etmiştim. Bazı kesim ikinci döneme başlamıştı. Ancak bahsettiğim gibi yazın zaten hepsi bittiği için, temelim olduğu için ben birinci dönem konularını tekrar etmiştim. Çünkü ilk görülen konular L G S yaklaştıkça unutmaya daha çok meyilli. O yüzden birinci dönemi güzel tekrar etmiştim ve tabiri caizse piyasadaki zor kaynaklardan hani ilerlemiştim. Ardından on beş tatil de bitti. Artık ikinci döneme girdik. Sınav da yaklaşıyor ve artık bazı özel okullarda bursluluk sınavlarını başlamıştı ve bu sınavları gerçekten güzel bir tempoyla yapıyorlardı. Biz de e, size de çok büyük bir tavsiyemdir bu. Arkadaşlarımla o bursluluk sınavlarına gerçekten e, yani çok güzel takip ettik ve neredeyse hepsini kaçırmadan girmiştik. Bursluluk sınavları size getireceği iki tane önemli katkısı olur. Bunlardan bir tanesi, gerçekten o sınavda güzel başarı elde edip de güzel burs kazanırsanız bu sizin bir dayanağınız ve güve-, güvence kaynağınız olabilir. İkincisi de, e, e, gerçi pandemi sürecinde bu çok işlemeyebilir ama, e, L G S'de de girecek olacağınız merkezi sınav mantığı, e, bursluluk sınavlarında da var. Yani hiç tanımadığınız insanlarla, e, aynı sınıfta denemeye giriyorsunuz. Yani tamamen L G S mantığı var. Bu yüzden ne kadar çok bursluluk sınavına girerseniz o kadar çok L G S mantığını öğrenmiş olursunuz. Ha, şu an pandemi süreci ve, e, birçok okul online yapmayı tercih ediyor olabilir ama kesinlikle kaçırmamanızı öneririm. En azından Türkiye'deki sıralamanızı, ilinizdeki sıralamanızı vesaire görüyor olacaksınız. Onun dışında ikinci dönem ne yaptım peki? İkinci dönemde birinci dönemki tempomda, e, bir şey eksiltmedim. Yani, m, o günkü dersleri tekrar ediyordum ve konuları aksatmamaya çalışıyordum ve kesinlikle biriktirmemeye çalışıyordum. Ve artık, e, deneme sıklığımız da artmıştı. Bundan ziyade ben de kendim evde deneme yapmaya başlamıştım ve birinci dönem tek tük yaptığım deneme sayısı artık haftada iki üç kere, e, yapmaya çıkmıştı. Yani, e, genel deneme olmasa da en azından oraya kadar, yani hangi konuya kadar işlediysek oraya kadar konulardan deneme yapıyordum kendime ve gerçekten L G S ortamı oluşturarak, yani zamanınızı tutarak, e, gerçekten konsantre olarak, yani denemeyi de ciddiyetle yapmamız gerekiyor. Bunun dışında denemelerden ziyade artık Stres yönetimi de e, devreye giriyordu. Yani ikinci dönem artık sınav yaklaşıyor. Yani birazcık daha soğukkanlı olmanın e, önemi daha çok hissedilecek ikinci dönem. Yani her şeyi kafanıza takmamanız ve e, sadece sınav stresiyle yaşamamanız gerekiyor öncelikle. Kendinizi e, sınava girmeye sınavdan çok önce hazırlayın bence. Yani beyniniz e, sınav anında şaşırmasın. Ay ne oluyor, sınav mı var falan diye. Yani hazır olun L G S'ye. Ve e, yaklaşık Mayıs gibi falan da artık her gün deneme çözmeye, belki günde iki tane deneme çözmeye başlarsanız bu sizin için çok yararlı olur. Onun dışında e, artık Mayıs bitti ve L G S, e, L G S sınavı gelmişti. Birazcık sınav anından bahsedelim, sınav yönetiminden bahsedelim. Öncelikle ben şunu düşünüyorum. Yani başarının yüzde ellisi ya da altmışı çalışmaksa geri kalanı tamamen sınav anındaki soğukkanlılığınız. Yani sınavı nasıl yöneteceğiniz sizin ellerinizde. Ee, kesinlikle stres olmayın. Gerçekten. Çünkü L G S'de size, e, tüm yıl boyunca çalıştığınız bilgiler soruluyor. Sadece o bilgileri güzel sentezlemek ve o sınav anında gerçekten sorulara odaklanmak ve sınava odaklanmak çok önemli. Yani, e, diyeceğim şu ki ne kadar çalışıyorsanız çalışın, sınav anında eğer panik olur birden böyle, e, hani sınava odaklanamazsınız. Gerçekten belki de emeğinizin karşılığını alamayabilirsiniz. O yüzden sınav anınızı çok güzel yönetmenizi tavsiye ederim. E, bunun dışında ben kendi sınav senemdeki keşke ve iyikilerimden bahsedeyim birazcık. Öncelikle iyikilerimden bahsedecek olursak, e, ben sınav senesi asla kitap okumayı bırakmadım. Yani bunun için çok mutluyum. Çünkü, e, yaklaşık, e, bahsettiğim gibi yazdan beri çalışmıştım tüm yıl ve yazdan beri asla kitap okumayı bırakmadım ve hatta kitap okuma sayfa sayımı da arttırmıştım. Çünkü L G S size salt bilgi soran bir sınav sistemi asla değil. Bunu zaten biliyor, biliyorsunuzdur. Ee, tamamen sizin o anki okuduğunu anlama, o anladığını sentezleme, sentezlediğini, e, bulma gibi çeşitli basamaklardan oluşan bir sistem. E, ve bunun da ilk basamağı okuduğunu anlama. Okuduğunu anlamanın da yani bu bac-, bu beceriyi geliştirmenin en güzel ve en zevkli yolu da kitap okumaktır. O yüzden L G S senesi asla kitap okumayı bırakmamanızı öneririm ve, e, gerçekten bu kitap okumak sadece Türkçe için düşünmeyin.
Tabii ki Türkçe'de de inanılmaz hızlanacaksınız. Paragrafları falan böyle zevkle çözer hale geleceksiniz ama bu kitap okumak aynı zamanda bir matematik içinde, bir fen içinde, bir inkılap, bir din içinde çok yararlı. Çünkü o matematikte belki de çoğunuzun korkusu olan bu bir sayfalık uzun sorular var ya, ha işte onları böyle su gibi çözer hale geliyorsunuz artık kitap okudukça. Böyle hani size zor gelmeyecek onlar. Hani uzun soru korkutmayacak sizi velhasıl kelam. Onun dışında tabii ki benim de keşkelerim var. En büyük keşkem şu sanırım. Ee, ben L G S'de dört yüz doksan yedi puan elde etmiştim ve sıfır nokta sıfır altılık yüzdelik dilimle girmiştim. Ee, ve dinden bir yanlışım vardı. Ee, şunu keşke yapsaydım diyorum. Diğer matematik ve fene ayırdığım, e, vakti keşke din dersine de ayırsaydım. Hani keşke onu da gerçekten tamamıyla halletseydim de onu da full yapsaydım dediğim oluyor. E, yani burada şairin anlatmak istediği şey şu. Tüm derslere katsayı ayırt etmeden eşit önemi vermeniz ve, e, çalışmanızda yani eksik bir ders tutmamanız. Yani haftalık olarak baktığımızda, e, her derse çalışmış olmanız. Yani bunları öneriyorum ben size. Yani bir din dersini, bir inkılap, bir İngilizceyi, e, yanlış anlaşılmasın, sadece katsayısı düşük olduğu için saydım. Bunları yabana atmamak gerektiğini düşünüyorum. Bunlara da çalışmak gerektiğini düşünüyorum. Yani keşkelerimden biri kesinlikle bu. Onun dışında dediğim gibi stres yönetimini vesaire gerçekten güzel yapabilmem de iyikilerimden biri. Çünkü sınav senesinde gerçekten, e, çevreden gelen olumsuzlukların hepsini alıp da stres yapsaydım, hmm, belki de bu kadar iyi bir sınav sonucu elde etmiş olmayacaktım. Sınava gelince sınavda gerçekten streslenip de elim ayağıma dolaşsaydı gerçekten de, e, bir başarı elde edebileceğimi sanmıyorum. Yani, e, şöyle bir toparlayacak olursak sınav senesinde size önerim asla okumayı bırakmamanız ve gerçekten kendinizi ve sınavı güzel yönetmeniz. Sınav senesi diye asla korkulacak bir şey yok. Sadece siz, e, çalışmaktan zevk alın. E, kendi idealiniz için çalıştığını unutmayın. Asla başkası için çalışmıyorsunuz. Siz her bir kaleme alıp da bir soru çözdüğünüzde gelecekteki kendiniz size göz kırpıyor olacak. <laughs> Bu yüzden sakın idealinizi, e, yabana atmayın. Gelecekteki kendinize önem verin ve sınava odaklanın, çalışmaya odaklanın ve böylece illaki başarı getirecektir bu size. Ve pandemi sürecinde keş-, kesinlikle motivasyonunuzun düşmemesini öneririm. Bu bir sınav ve sınav illaki yapılacaktır. Ee, yani, yani siz kesin sınava gireceksiniz. Bu yüzden hiçbir telaşa kapılmadan hele şu anda tüm gün evdeyken zamanınızı çok güzel yönetmenizi öneriyor ve size başarılar diliyorum. Hoşça kalın. <laughs>
Bir videomuzun daha sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videonun altındaki yorumlar kısmına içten yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca kanalıma destek olmak için görmüş olduğunuz daire ikondan kanalıma abone olabilir, dikdörtgen şeklindeki bağlantılarımdan da diğer videolarıma ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.